Arkadaşlar hoş geldiniz. Osmanlı Türkçesi kolay okuma metinlerinden H okutucunun kelime örnekleriyle birlikteyiz. Kelime kelime beraber okuyacağız. Başlıyorum. H okutucusu için kelime örnekleri. Hemen bakıyoruz. Nun harfine bir okutucu H eklenmiş. Nasıl ses vereceğiz? N. Nun harfi iki tane yan yana ve sonunda H okutucumuz var. N, N. Gördünüz mü? Baştaki N dememize rağmen ilk E sesi H okutucusu almadır. Bu bir kuraldandır. Yavaş yavaş onları da geçeceğiz. D, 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 R, T, P, Ev. Evet, ev dediğimizde E sesi okutucusu Elif hemzeli bir şekilde gelmiştir. Kural itibariyle böyle yazılır. Ev, el, eş, er, et, sen, ben, beş, tek, pek. Pekala, biz bunlara niçin E sesi verdik? Çünkü kural ve yazılışı itibariyle böyle göreceğiz. Bazen de okurken de zaten cümlenin gidişatına göre bizler böyle olduğunu anlarız. Sert, ters, terk, denk, merd, serçe, çeşme, perde, tek, ne, kepçe, temel, teker, kemer, sepet, benek. Evet. Buradaki okuyucularımızdan örneklerimizi sunduk. Şimdi diğer tarafa baktığımızda H okutucusu için cümle örnekleri demiş. D, R, den, tek, ne, geçmez, dereden tekne geçmez. Pel, tek, em, re, ke, res, te, keser, peltek emre, kereste keser. Y, dek, T, ker, lek, N, R, D, yedek, tekerlek, nerede? E, mel, ev, de, ser, ç, besler, emel, evde, serçe, besler. Evet, şimdilik örneklerimiz bu kadar. Hoşçakalın. Umarım beğenmişsinizdir.